Hayda, dur bakalım, dur bakalım, dedi Müge Anlı. Telefonu elinde, gözleri fal taşı gibi açık. Yok yok yok, 20 yıl mı dediniz? 20 yıl. Kızlar, sizin babanız 20 yıldır mı kayıp? Ayşe ve Fatma başını salladı. Evet Müge Hanım, 20 yıl oldu. Müge Anlı dosyaya baktı. Ya bu nasıl olur? 20 yıl, siz küçük kızken gitmiş, bir daha dönmemiş. Aramışlar, bulamamışlar. Peki ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kızlar merakla baktı. Ben şimdi babanızı bulacağım, dedi Müge Anlı. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü Müge Anlı'nın nasıl 20 dakikada 20 yıllık bir kaybı çözdüğünü, babanın nerede olduğunu, kızların ilk tepkisini, canlı yayındaki o muhteşem anı baştan sona anlatacağım. Yorumlarda mucize yazın, bu hikayeye ortak olun ve videoyu paylaşın. Belki sizin paylaşımınız başka bir ailenin de umut bulmasını sağlar. Hanımlar, bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki, televizyon tarihine geçen bir hikaye. Müge Anlı'nın Rekorlar kitabına giren bir hikaye. 20 dakika, sadece 20 dakika. Düşünün, bir dizi bölümü izlemek 40 dakika, bir kahve içmek 10 dakika, yemek pişirmek 30 dakika. Ama Müge Anlı 20 dakikada 20 yıllık bir kaybı çözdü. Şimdi size baştan anlatayım. 2004 yılı. Ahmet Bey 35 yaşında. Evli, iki kızı var. Ayşe 8 yaşında, Fatma 5 yaşında. Ahmet Bey inşaatta çalışıyor. Zor bir hayat ama mutlular. Bir gün Ahmet Bey eve gelir. Eşi Elif Hanım'la konuşur. Canım der, İstanbul'da iş var. Gidip çalışsam daha iyi para kazanırız. Sonra dönerim. Elif Hanım üzülür ama kabul eder. Tamam der, git ama dikkatli ol, bizi aramayı unutma. Ahmet Bey hazırlanır. Kızlarını öper. Kızlarım der, ben biraz çalışmaya gidiyorum, döneceğim, merak etmeyin. Ayşe ağlar. 8 yaşında, babasına çok düşkün. Baba gitme der. Burada çalış. Ama Ahmet Bey gitmek zorunda. Çünkü para lazım, ev geçindirmek lazım. Gider, İstanbul'a gider. İlk günlerde her gün arar. Nasılsınız, iyisiniz der. Elif Hanım, iyiyiz aşkım, sen nasılsın der. Ama sonra aramalar azalır. Haftada bir arar. Sonra 2 haftada bir, sonra ayda bir ve bir gün aramalar durur. Tamamen durur. Elif Hanım bekler. Bir hafta, 2 hafta, bir ay, 2 ay geçer, Ahmet Bey aramıyor. Elif Hanım endişelenir. Telefon eder, kapanıyor. Mesaj atar, dönmüyor. 3 ay olur, haber yok. Elif Hanım artık çok endişeli. Acaba bir şey mi oldu diye düşünür. Polise gider. Kocam kayboldu der. 3 aydır haber alamıyorum. Polis kayıt alır. Arayacağız der. Ama bulamaz. 6 ay olur, bir yıl olur, Ahmet Bey yok. Ayşe ve Fatma sürekli soruyor. Anne, babam ne zaman gelecek? Elif Hanım ne cevap verecek? Bilmiyorum kızım diyor. Birazdan gelir. Ama babakılık günler geçiyor, aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Ayşe 10 yaşında oluyor. 12, 15, 18, 20. Babasız büyüyor. Fatma 7 yaşında, 10, 13, 16, 18, 20. O da babasız. Elif Hanım tek başına iki kızı büyütüyor. Gece gündüz çalışıyor. Terzilik yapıyor, temizliğe gidiyor. Ama asla vazgeçmiyor babasını aramaktan. Her yıl polise gidiyor. Kocamdan haber var mı diye soruyor. Yok diyorlar. 2010 olur, 2015 olur, 2020 olur. Ahmet Bey yok. Ayşe artık 24 yaşında. Üniversiteyi bitirmiş, işe girmiş ama hala babasını arıyor. Fatma 21 yaşında. O da okulu bitirmiş. O da arıyor. 2024 yılı. Tam 20 yıl olmuş Ahmet Bey kaybolalı. Bir gün kızlar annelerine derler. Anne, Müge Anlı'ya başvuralım. Belki o bulur babamızı. Elif Hanım, tamam kızlarım der. Deneyelim. Müge Anlı'nın programına başvururlar. Dosyalarını gönderirler. Birkaç gün sonra telefon gelir. Müge Hanım sizi programa davet ediyor. Kızlar çok heyecanlanır. Belki babamızı buluruz derler, programa gelirler. Ayşe 28 yaşında artık, Fatma 25. İki genç kadın. Ama içlerinde hala o küçük kızlar var. Babalarını bekleyen kızlar. Müge Anlı onları görür, ayağa kalkar. Hoş geldiniz kızlar der. Oturun, bakalım ne olmuş? Ayşe anlatır. Müge Hanım, babam 20 yıl önce İstanbul'a çalışmaya gitti. İlk başta arıyordu, sonra aramalar kesildi. Bir daha haber alamadık, 20 yıl oldu. Müge Anlı şoke olur. 20 yıl mı? Yok artık. 20 yıl nasıl olur? Fatma da ekler. Ben 5 yaşındayken gitti Müge Hanım. Şimdi 25'im. Babasız büyüdüm ama hep özledim. Müge Anlı'nın gözleri dolar. Kızlar senin der. Merak etmeyin, babanızı bulacağız. Sonra kameraya döner. Değerli izleyicilerimiz, bugün çok özel bir arama yapacağız. Ahmet Bey 20 yıldır kayıp. Şimdi onu arayacağız canlı yayında. Bakalım bulabilecek miyiz? Ekibe talimat verir. Dosyayı getirin, tüm bilgileri çıkaralım. Dosya gelir. Müge Anlı inceler. Ahmet Bey'in son bilinen adresi İstanbul. Telefon numarası var ama eski. Müge Anlı ekibe der, bu numarayı araştırın. Şimdi kime kayıtlı, kim kullanıyor? Ekip araştırır. 5 dakika sonra gelir, Müge Hanım numara aktif ama başka birisine kayıtlı. Müge Anlı kim der. Mehmet adında biri. Ama eski sahibi Ahmet'miş. Müge Anlı düşünür. Mehmet acaba Ahmet'i tanıyor mudur? Telefonu açar, numarayı çevirir, canlı yayında herkes bekler. Telefon çalar, 1, 2, 3, açılır. Alo der bir ses. Merhaba der Müge Anlı. Ben Müge Anlı. Sizi rahatsız ediyorum. Bu numara sizin mi?
Evet benim der adam. Peki bu numarayı nereden aldınız der Müge Anlı. Ah der adam, bu numara eskiden kardeşiminindi. Sonra bana verdi. Müge Anlı'nın kalbi hızlanır. Kardeşiniz kim? Ahmet der adam. Ağabeyim Ahmet. Stüdyoda sessizlik olur. Kızlar donur kalır. Müge Anlı, Ahmet Bey şu an yanınızda mı der. Evet der adam, evde. Telefonu ona verebilir misiniz der Müge Anlı. Tabii der adam. Beklerler 10 saniye, 20 saniye. Sonra başka bir ses gelir. Alo, Ahmet Bey misiniz? Der Müge Anlı. Evet benim der ses. Ahmet Bey, sizin Ayşe ve Fatma adında iki kızınız var mı? Telefondaki adam susabilir. Uzun bir sessizlik. Sonra titrek sesle der. Evet, var. Müge Anlı gözlerini kızlara çevirir. İkisi de ağlıyor. Ahmet Bey der Müge Anlı, kızlarınız 20 yıldır sizi arıyorlar. Şu an stüdyomda yanımda oturuyorlar. Konuşmak ister misiniz? Ahmet Bey telefonda ağlamaya başlar. Kızlarım, benim kızlarım. Müge Anlı telefonu Ayşe'ye uzatır. Ayşe titrek ellerle alır. Baba der. Kızım, Ayşe'cim der Ahmet Bey. O an stüdyoda herkes ağlıyor. Kameraman ağlıyor, teknisyen ağlıyor, Müge Anlı ağlıyor. Ayşe, baba 20 yıldır neredesin der. Neden aramadın bizi? Ahmet Bey, kızım der, ben çok hata yaptım, utandım, sizi arayamadım. Ama her gün düşündüm, her gün. Fatma da telefonu alır. Baba ben Fatma der. Beni hatırlıyor musun? 5 yaşındaydım gittiğinde. Ahmet Bey, tabii hatırlıyorum kızım der. Benim küçük prensesim, şimdi ne kadar büyümüşsün. Müge Anlı telefonu tekrar alır. Ahmet Bey der, kızlarınız size çok özlem duydu. Kavuşmak ister misiniz? Elbette der Ahmet Bey. Ne zaman? Yarın der Müge Anlı. Yarın stüdyoya gelin, kızlarınızla yüz yüze görüşün. Ahmet Bey, gelirim der. Mutlaka gelirim. Telefon kapanır. Müge Anlı saate bakar. Saat 14:55. Aramaya 14:35'te başlamıştı. Tam 20 dakika. 20 yıllık kayıp 20 dakikada bulundu. Müge Anlı kızlara döner. Gördünüz mü kızlar der. Babanızı bulduk 20 dakikada. Kızlar sarılır birbirine. Ağlarlar ama mutlu gözyaşları bunlar. Ertesi gün Ahmet Bey gelir stüdyoya. 20 yıl sonra ilk kez kızlarını görecek. Kapı açılır. Ahmet Bey girer. 55 yaşında artık. Saçları beyazlamış, yaşlanmış. Kızlar onu görür. Ayağa kalkar, koşarlar, sarılırlar. 20 yıllık hasret o an biter. Herkes ağlıyor. Ahmet Bey ağlıyor, kızlar ağlıyor, Müge Anlı ağlıyor. Kızlarım diyor Ahmet Bey. Özledim sizi. Çok özledim. Biz de özledik baba diyorlar. Çok özledik. Müge Anlı onlara bakıyor, gülümsüyor. Çünkü bir aileyi bir araya getirdi. Sonra kameraya dönüyor. Değerli izleyicilerimiz diyor, gördünüz mü?
20 yıllık hasret 20 dakikada bitti. İşte Müge Anlı programı budur. Aileleri bir araya getirmektir, umutları yeşertmektir ve en önemlisi asla vazgeçmemektir. Ekran başındaki milyonlarca insan ağlıyor. Sosyal medya yıkılıyor. 20 dakikada 20 yıl trending topic oluyor. Çünkü bu sadece bir kavuşma değil, bir mucize. İşte hanımlar, Müge Anlı'nın 20 dakikalık mucizesi böyle gerçekleşti. Şimdi Ahmet Bey kızlarıyla yeniden ilişki kuruyor. Kayıp 20 yılı telafi etmeye çalışıyor. Zor ama mutlu. Kızlar da babalarıyla olmanın mutluluğunu yaşıyor. 20 yıl sonra. Ve Müge Anlı yeni bir rekora imza attı. 20 dakikada 20 yıllık kayıp. Bu rekor belki hiç kırılmayacak ama önemli olan rekor değil, önemli olan bir ailenin mutluluğu ve sizler de bu mucizeye şahit oldunuz. İşte Müge Anlı'nın 20 dakikalık mucizesi. Yorumlarda mucize yazın, bu hikayeye ortak olun. Videoyu mutlaka beğenin ve paylaşın çünkü bu tür hikayeler herkese umut veriyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün yeni mucizeler paylaşıyoruz. Allah'a emanet olun.